Hepinize merhaba arkadaşlar. Umut Çetinkaya kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Umut arkadaşlar. Arkadaşlar kusura bakmayın lütfen, dün video atamamıştım. Biliyorsunuz dün Berat Kandili'ydi. Kandil videosu atamamıştım. Ancak bugün onun telafisini yapıyorum arkadaşlar. Hepinizin geçmiş Berat Kandili mübarek olsun arkadaşlar. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öperim. Berat Kandilini bilmeyenler için açıklayayım arkadaşlar. Berat Kandili'nde şu kabilenin ismini hatırlayamadım tam net ama bir kabile var arkadaşlar. Peygamber Efendimizin zamanından sallallahu aleyhi ve sellem zamanında o kabile arkadaşlar koyunlarıyla meşhur bir kabile ve o koyunlarının tüylerinin sayısı kadar insanın günahlarının affedildiği bir gece arkadaşlar, Berat gecesi. O yüzden arkadaşlar dün kim tövbe ederse arkadaşlar, Rabbimize kim tövbe ederse onun tövbeleri kabul edilecektir arkadaşlar Allah'ın izniyle. Tabii ki de bu Allah'a kalmış bir şey ama Kur'an'da böyle geçer. Tövbeleri kabul edilecektir diye. Berat Kandili bu oluyor. Yani tövbelerimizin bağışlandığı gün oluyor. Ve aynı zamanda da arkadaşlar bu gece, yani Berat Kandili'nin olduğu gece, dün gece Kur'an-ı Kerim'in tüm şekilde, yani kitap şeklinde yeryüzüne indiği söyleniyor. Ve ilk ayet olan Elak suresi sanırım ilk ayetinin dün gece indiği söyleniyor. Berat Kandili bu oluyor arkadaşlar yani. Kısacası öyle oluyor. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Tekrardan kandiliniz mübarek olsun. Kendinize iyi bakın. Umut Çetinkaya kanalında kalın. Hoşça kalın.